Arkadaşlar, tekrardan hepinize merhaba. Şimdi bir önceki derste ne yaptık aslında? Distance'ın ne olduğunu, lower bound ve upper bound'un nasıl değerlendirildiğini detaylı bir şekilde gördük. Şimdi bakın, bu derste gideceğiz. Kendi distance formülasyonunu aslında burada çıkarıp bunu implemente edeceğiz arkadaşlar. Şöyle using namespace std diyorum burada. Return sıfırımı da verdim. Verdikten sonra bakın, burada yapmam gereken şey ne benim? Yine standart formülasyonumu yazmak. S set 1. Bunları hızlı geçiyorum artık. Randomize işlemimin içerisinde C fill fonksiyonumu da burada verip s set 1 100 buraya yazıyorum. C display'in içerisinde s set 1 yazdırıyorum bir. Gideyim sonra bir string s alayım burada. Cout'la yine gideyim the name needs to be found diyeyim. Cin'le s'i alayım. <clears throat> Şimdi bakın, ben yine burada iteratörlerimi elde edeyim. Önce bir iteratör formunda yazdıracağım bunu. İteratörleri elde etmek için ne yapıyorum? Multiset'in içerisinde yine bakın string'e template edilmiş iteratör türünden gidip bir iter 1 tanımlayıp burada sset1 nokta lower bound s ifadesini buraya yazıyorum. Bunu direkt kopyalıyorum bakın arkadaşlar. Şuraya geliyorum. Iter 2 diyorum. Şöyle gidiyorum. Upper bound ifadesini koyuyorum. Koyduktan sonra ben artık bu değerleri biliyorum. Şimdi benim yazacağım fonksiyonda şunu aslında ben elde edeceğim. S is included in this set with the number of diyorum ve buraya my distance formülasyonumu yazıyorum. Iter 1 ve iter 2 ve end'lerimi de buraya koyuyorum. <clears throat> Şimdi bakın, bizim burada yaptığımız ifadenin içerisinde biz neyi gerçekleştireceğiz? My distance'ın aslında yazılımını gerçekleştireceğiz. O yüzden şu HPP'nin içerisine geliyorum. Geldikten sonra bakın, template ifadesinin içerisinde bir class t tanımlayıp yine integer'a geri dönen bir değer tanımlıyorum ben. Ben ptr diff olarak bunu tanımlamayacağım. Neden tanımlamayacağım? Çünkü ben class'ın bütün özelliklerini aslında burada içermiyorum arkadaşlar. Bunların aslında hepsine ulaşmıyorum. Yoksa bakın, biz ne yapabilirdik zaten? Multiset'in içerisinde. Şimdi arkadaşlar, my distance'ın ifadesinin içerisinde biz ptr diff'i bakın burada kullanabiliriz. Ama bunu kullanmayacağız. Neden kullanmayacağız biliyor musunuz? Çünkü set'in içerisinde değil, multiset'in içerisinde bakın. Şöyle bir string yazarsam eğer ben gidip buraya bakın ptr diff'in adres değerini burada aslında detaylı bir şekilde elde edemiyorum. <clears throat> O yüzden <clears throat> Ptr diff t diyor ya bakın burada. Bu ptr diff t'nin ne olduğunu gördünüz mü? Type def edilmiş long long ifadesinden başka bir şey değil aslında bu. Çünkü bizim ifadelerimiz zaten bu var yani arkadaşlar. Ama ben bunu long'la ifade etmeyeceğim. <clears throat> Ne yapacağım ben? Integer'a yapacağım. Ama istersek ne yapabiliriz? Alın ptr diff t yazabiliriz. Ben buraya integer diyorum. Şimdi my distance'ı burada tanımladıktan sonra t'nin first değerini ve t'nin end değerini buraya alıyorum. Aldıktan sonra bakın arkadaşlar, ne yapmam gerekiyor benim? Aslında şunu yapmam gerekiyor. Gidiyorum yine bir auto iter tanımlıyorum burada first olarak bakın. Ben bunu auto değil t iter de tanımlayabilirim. Ama auto'yu hep burada kullanacağım. Çünkü genel formların hepsini ben bununla oluşturmak istiyorum. Buraya gidiyorum, bir sayı sayma işlemi yaptığı için counter eşittir 0 diyorum bakın. Ve while'ın içerisine bakın iter eşit değilken end'e ya da bakın first end yazdık ya, buraya da last yazalım. Last'a ben bunun değerini hep arttıracağım. Counter artı artı diyeceğim. Aynı şekilde iter artı artı diyeceğim. Bunu yapacağım aslında. Ve bunu yaptıktan sonra bu döngüden çıktığında counter'ı geri döndüreceğim arkadaşlar. Tek yapacağım bu. Algoritmam tamamen bundan oluşuyor. Şimdi ben bunu çalıştırıyorum. Şimdi bakın ben bunu çalıştırdığımda kaç tane Ali var yine? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane Ali var burada. Ali'yi giriyorum. Gerçekten de Ali is included in this set with the number of 7. Yani aslında 7 değeriyle. Yani 7 tane Ali'yi bu dizi, bu set sınıfı kendi içine almış ve bunu store etmiş. Yani aslında depolamış demek oluyor arkadaşlar. <clears throat> My distance'ı biz bakın bu şekilde yapabiliriz. Peki biz bunu container'lı nasıl yaparız? Gidelim bir de container'lı yapalım bunu. My distance it olsun o zaman bu. Şöyle it. Şöyle it. Bir de bunun gidelim container'lısını yazalım. John olarak. John olduğunda arkadaşlar bizim burada yapmamız gereken şey ne? S set 1'i bir kere vermemiz gerekiyor. Artık bunun lower bound ve upper bound'ını biz kullanabildiğimiz için arkadaşlar burada ne yapacağız? Bir de string'in kendisini vereceğiz buraya. S ifadesini vereceğiz. Tek yapacağımız bu. <clears throat> O yüzden bakın bunlara gerek var mı? Şu üçüne artık yok. Ama bakın container'ı biz verdiğimizde bütün fonksiyonlarını da vermiş oluyoruz. Real time'da mesela bu bizim için maliyetli bir yöntem oluyor. O yüzden buna lütfen dikkat edin. Şimdi bakın my distance con'u gidelim biz burada bir implemente etmeye çalışalım. Şöyle bir ifadenin içerisine bir kere. Gidiyorum yine template ifademin içerisine. Bir class'ın içerisine gcon yazıyorum ve class buraya u diyorum bakın. Bunu yaptıktan sonra bakın benim burada geri döndüreceğim değer ne olacak? Integer olacak bakın yine. Integer türünden bir my distance con tanımlıyorum. Buraya geldiğimde gcon reference con ifadesini buraya atıyorum. Referans neden koyuyorum? Her seferinde söylüyorum bakın. Siz buraya referans yazmazsanız nesnenin kendisini biz almayız burada arkadaşlar. Buna emin olun.
İkinci olarak U'nun içerisinde search string yazıyorum bakın buraya. Bunu neden yaptım? O string'i aslında biz burada elde etmeye çalışacağız. Şimdi bakın, bizim burada first ve last değerleriyle aslında iki tane iteratör elde etmemiz gerekiyor. Bunu biz nasıl yapabiliriz? Aslında şöyle. Bizim elimizde bakın ne olsun? Bir auto ifadesinin içerisinde bir first tanımı olsun. Bunun içerisinde John'un neyi olacak? Lower bound olacak bakın. Şöyle bir fonksiyon olacak ve ben bunun için s geçeceğim. S ne olacak artık burada? Search string olacak bakın. Aynı şekilde auto'nun last'ını buraya alıyorum. John'un upper bound değerinin içerisinde yine search string değerini buraya koyuyorum. Şimdi ben bunları yaptım. Zaten first ve last'ı elde ettiysem ben my distance it'i buraya artık çağırabilirim. Şimdi bakın, <laughs> biz bunu container'la yapmak istersek arkadaşlar, bunu şu ana kadar hiç yapmadım size ama my distance it'i buraya alıyorum. Bakın, return ifadesinin içerisinde my distance it diyorum. It dedikten sonra first'ü ve last'ı ben buraya geçebilirim. Şimdi diyeceksiniz ki ya hocam, biz buna yazacaktık ama neden bu şekilde yazdık? Bakın arkadaşlar, sizin aslında burada implement ettiğiniz çoğu fonksiyonda bunlar var. Bakın. Ben şimdi buraya geliyorum. Distance fonksiyonunu yazıyorum. Distance fonksiyonunu yazdığımda bakın burada bunun tanımına gidiyorum. Go to definition'la. Şimdi bakın, distance'ın içerisine bakın. No discard const expression 17 falan yazıyor bakın burada. Distance'ın içerisine bakın, burada işlemi kendi yapmış. <clears throat> Ancak bakın şimdi find fonksiyonumuz var diye bizim sset'in içerisinde. Sset 1 find vardı hatırlarsanız. Şu distance'ı tabi silmemiz gerekecek. Sset 1'in find'ını buraya çağırıyorum. Derleyici bunu gördü. Gördüğü için go to definition'ına gidiyorum bunu. Tabi bunu şöyle gösteriyor. Go to definition'a gidiyor. Şimdi bakın, find'in içerisinde gördünüz mü? Return iterator find key val, bir de get scary ifadesi var. Bakın şimdi bunun da definition'ına gidiyorum. Bakın mesela bunun definition'ına gittiğimde bakın başka bir fonksiyonun aslında değerini burada bana döndürüyor. Şimdi bunlar bakın bize ne anlatıyor? Aslında şunu anlatıyor. Biz eğer ki ortak bir fonksiyon yapısı eğer burada çalıştırıyorsak zaten şu utility class'ın içerisinde yine iteratörü yine kullanarak biz bunları yapıyoruz. Container'ı siz buraya verebilirsiniz ama container'ın verdiğiniz ifadesinin içerisinde aslında ortak bir yapı yoksa bu ortak yapıyı eğer sağlayamıyorsanız iteratörlerle bunu yapabilirsiniz. Ancak ortak yapıda da ben zaten hep bu fonksiyonları kullanacaksam arkadaşlar, o zaman ben ne yapıyorum? Şunu yapıyorum aslında. Bu fonksiyonu gidiyorum container olarak tanımlayıp bu return distance it'i buraya geçiyorum arkadaşlar. O yüzden bakın ben şimdi bunu tekrardan çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda ben bunun doğru değerini alacak mıyım? Bakın şimdi burada mesela Şöyle Ali bir tane geldi. Mesela Ammar da çok var. Şöyle az olanlardan. Neyse, Ammar yazalım buraya bakın. Ammar yazdığımızda 10 tane Ammar olduğunu söylüyor bize burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane Ammar'ı biz burada görebiliyoruz. Peki biz bu fonksiyonu kendimiz yazmak isteseydik nasıl yazabilirdik? Hadi bu distance con 2 olsun. Şöyle geliyorum. Bir de bunun normalini yazalım. Şöyle. Buraya geldim. Yapacağımız tek şey ne? Şu ifadenin aynısını aslında birebir yazmak arkadaşlar. Başka hiçbir şey değil. Auto iter diyorum, bakın burada first'ı atıyorum. Bunu atadıktan sonra hatta bakın şu first'ı kaldırıp ben burada aslında şunu ne yapayım? Gideyim şuraya alayım. Hadi ilk döngüden de kurtulalım şundan. Last'ın değerini de zaten burada atamışız. Atadıktan sonra bakın burada benim ne yapmam gerekiyor? Bir int integer türünden counter 0 tanımlamam gerekiyor. Bir for döngüsünün içerisinde 2 nokta iter eşit değilken aslında neye olacak arkadaşlar? Burada last olacak. Last tanımladım çünkü artık. O zaman benim ne yapmam gerekiyor? Her döngüde bakın counter'ı bir de iter'i arttırmam gerekiyor burada. O zaman iter artı artı ve counter artı artı yazıyorum fonksiyonun içerisinde ve bunu kapatıyorum. O zaman bakın ben buraya geldiğimde bu return ifadesiyle ne yapacağım? Burada yine counter'ımı geri döndüreceğim arkadaşlar. O zaman ben bunu yaptığımda bakın bu sefer 3. form fonksiyonunun içerisinde distance con'u ben yine yazarsam burada bakın. Ali yazıyorum. Ali 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. 6 tane olduğunu bana detaylı bir şekilde söylüyor arkadaşlar. Şimdi bakın biz bu ifadeleri yaptık. Yaptıktan sonra artık ne yapmamız gerekiyor? Biraz da aslında <clears throat> bu range ifadeleriyle ilgili işlemlere girmemiz gerekiyor. Çünkü bu Python'da olsun, C Sharp'ta olsun bu for each algoritmaları ya da diğer algoritmaların yapısı aslında pair gibi sınıfların içerisinde tutulup iteratörlerle aslında başka bir bölgeye atılabiliyor. Zaten for each'in temel amacı bu. Siz bir şey yazıyorsunuz ama onu başka bir constructor'ın içerisinde, yani bu aynı böyle bir associative container'ın içerisinde siz veriyorsunuz ve o işlemi yapıyorsunuz türden bağımsız bir şekilde ve bunu çalıştırdığınızda da o kodunuz ne yapıyor? Doğru bir şekilde aslında işlemleri yapıp gerçekleştiriyor. O yüzden bakın setin içinde pair yapısını öğrenmemiz bizim için önemli. Bir sonraki derste bu pair yapısıyla alakalı çalışmalar yapacağız arkadaşlar.